Türk devleti her şekilde kuruluyor. Güçleniyor fakat daima bir FETÖ örgütü var. Daima bir menzil tarikatı var. Daima bir İsmail Ağa cemaati var. Daima bir Cübbeli Ahmet'i var. Daima bir ahlaksız, şerefsiz şeyh var. Her dönemde var. Ve bu rahmetliye ben vaktiyle sorduğum bir sorudur. Niye bunları her romanında işledin? Türk milletinin başının belası budur, dindir dedi. İslam dini değil. Dini kullanarak Allah ile aldatanlardır dedi. Dolayısıyla bu romanların özellikle ortaokul ve lise öğrencisi seviyesinde olanların özellikle okumaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü okullarda okudukları tarihe benzemiyor. Gerçek tarihi anlatıyor.